Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım bilgi beyaz saçları yok etmenin doğal yolu. İşte mucizevi karışım. Beyaz saç çıkması kadın erkek demeden her yaştan kişinin elbet başına gelecek olan doğal bir durumdur. Ancak bazı durumlarda erken yaşlarda çıkan beyaz saçlar rahatsız edici olabilir. Milyonlarca kişinin kurtulmaya çalıştığı erken saç beyazlama sorununun önüne tamamen doğal tariflerle geçebileceğimizi biliyor muydunuz? Saçların beyazlaması durumunda genellikle yaş almasıyla gerçekleşen bir durum olsa da bazı durumlarda çok genç yaştaki insanların saçları beyazlamaktadır. Erken saç beyazlamasının nedenlerinden biri genetik olsa bile bazı durumlarda farklı faktörler yüzünden saçlarda erken beyazlama görülebilir. Hem kalıtsal hem çevresel faktörlere bağlı olarak erken beyazlayan saçlar aslında önlenebilir. Değiştirilebilir etkenlere müdahale ederek sonucu değiştirebilirsiniz. Erken beyazlama sebepleri ise birden fazla değişkene sahiptir. Kalıtsal. Ebeveynlerin erken beyazlayan saçları kişilerde bu süreci hızlandırabilir. Bu sorunu tetikleyen gen doğumdan itibaren büyümesiyle birlikte erken beyazlaşma sorunu ile karşılaşmaya başlayabilirsiniz. Düşük veya hiç üretilmeyen melanin. Melanosit adı verilen yapı feomelanin ve eumelanin adı verilen iki pigmentten üretir ve bu moleküller insanın doğal saç rengini verir. Fakat yaşanılan süre boyunca bu moleküllerin azalarak üretilmesi saç renginde beyazlaşmaya neden olur. Stres. Stres herkesin yaşamını etkileyen ve oldukça doğal bir süreçtir. Fakat yoğun stres vücudumuzda sorun ortaya çıkartabilir. İster duygusal ister fiziksel birçok sorunu tetikleyen stres saçlarımızın erken beyazlamasına en çok görülen etkenlerden biridir. Besin eksikliği. B12 vitamini sinir sistemini, beyin fonksiyonlarını ve kalp kası gelişimini destekleyen oldukça önemli bir vitamin türüdür. Üstelik kırmızı kan hücrelerinin oluşmasını sağlayan bu vitamin saç rengini etkileyen melatoninin üretimi için de yeterli kan hücresinin üretilmesini tetikler. Bu nedenle B12 vitamini eksikliği birçok fiziksel sorunun yanı sıra erken beyazlayan saç sorununa neden olur. Erken beyazlayan saçları engellemek için en etkili karışımlar: Köri yaprağı ve Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağının cildi ve saçları nemlendirme konusundaki gücünü biliyorsunuz. Fakat aynı zamanda köri yapraklarıyla bir araya geldiğinde ortaya çıkardığı etkisini de biliyor muydunuz? Saç büyümesi ve beslenmesini sağlayan bu karışım hem nemlendirici hem de saç köklerini besleyen bir etki sunuyor.
Bu karışım ile saç diplerinizi yapacağınız masaj sayesinde kan akışını da hızlandırarak saç renginizi de koruyabileceğiniz pigmentleri uyarabilirsiniz. Soğan ve limon suyu. Bu karışım yüzlerce yıldır kullanılıyor ve en etkili çözüm yöntemlerinden biri olarak da kabul ediliyordur. Rendelenmiş yarım soğanın suyu ve bir limon suyunu karıştırdıktan sonra saç diplerinize masaj yaparak uygulayın. Yaklaşık bir saat boyunca beklettikten sonra saçlarınızı iyice durulayın. Soğan saç diplerinizi beslerken limondaki yoğun C vitamini saçlarınızı parlak hale getirecektir. Böylece sağlıklı şekilde saç diplerinizi uyarabilir, renk korumasını da mümkün hale getirebilirsiniz. Hardal tohumu yağı. Hardal tohumu yağı saç diplerinizi besleyerek istediğiniz parlak saçlara kavuşmanızı sağlayabilir. Zengin antioksidan, selenyum ve sağlıklı yağlar ile birlikte oldukça parlak saçlara kavuşabilirsiniz. Oldukça yararlı içeriklere sahip olan bu yağ erken beyazlaşmayı da önleyen bir yapıya sahiptir.